Eşref Rüya dizisinde adeta yer yerinden oynadı ve final tadında bir bölümü geride bıraktık. Ekran başına kilitlendiğimiz, reytingleri altüst eden bu son bölümde yaşananlar, gelecek bölümlerdeki büyük fırtınanın habercisi niteliğindeydi. Peki herkesin aklındaki o kritik soruyla başlayalım. Kadir ölecek mi? Eşref ile girdiği büyük hesaplaşma sonucu vurulan ve hastaneye kaldırılan Kadir için yolun sonu kesinlikle gelmedi. Dizinin kaos yaratan, hikayeyi sürükleyen en kilit karakterlerinden biri olan Kadir, senaryo gereği henüz miadını doldurmuş değil. Aksine ölümün kıyısından dönmesi onu daha da öfkeli ve tehlikeli bir hale getirecektir.
İyileşme sürecinden sonra Kadir'in tek bir hedefi olacak. Dinçer ile ittifak kurup Eşref'e karşı topyekün bir savaş başlatmak. Yani Kadir sevenler derin bir nefes alabilir. Hikayesi daha yeni başlıyor. Diğer yandan bölümün en can alıcı noktası şüphesiz Hıdır'ın büyük sırrı öğrenmesiydi. Oğlunun Kadir olduğunu öğrenen Hıdır tam bir ateş çemberinin ortasında kaldı. Bir yanda can dostu Eşref, diğer yandan canından bir parça olan ancak Eşref tarafından vurulan oğlu Kadir. Hıdır bu ağır yükü bir süre daha tek başına sırtlanmak zorunda kalacak ve Eşref'e bu gerçeği hemen itiraf edemeyecektir.
Hıdır, Kadir'i koruma içgüdüsüyle hareket etse de, Kadir'in Yakup Baba'nın katili olduğu gerçeği ortaya çıktığında Hıdır için ipler tamamen kopacaktır. O zamana kadar baba oğul arasındaki o gerilimli ve duygusal yüzleşmeleri izlemeye devam edeceğiz. Gelelim Nisan ve Eşref cephesine. Nisan'ın muhbir olmadığını kanıtlama çabası ve Eşref'e olan tavırları oyunculuk açısından zirveydi. Eşref şimdilik ona inanmış görünüyor. Ancak oteleti saldırı ve Nisan'ın yaralanması izleyenleri geçmişe, birinci sezona götürdü.
Yaralısın ve uzun zamandır replikleriyle yapılan o gönderme, ikilinin kaderinin nasıl iç içe geçtiğini bir kez daha hatırlattı. Endişelenmeyin, Nisan bu saldırıdan sağ kurtulacak. Ancak bu saldırının arkasında Dinçer'in olduğunu anladığında olayların seyri değişecek. Nisan, savcıyla işbirliğine devam ederek asıl hedefi olan ve Afra'nın ölümünden sorumlu tuttuğu Dinçer'i yakalatmak için içeride kalmaya devam edecek. Eşref'i hapisten uzak tutmak için oynadığı bu çift taraflı oyun, sezon finaline doğru en büyük düğümlerden biri olacak. Dinçer'in planları ise şimdilik istediği gibi gitmiyor.
Eşref'e yaptığı saldırıyı Kadir'in üzerine yıkma planı, Kadir'in hastanede olmasıyla boşa düşecek. Eşref, düşmanının Kadir değil, gölgelerde saklanan başkaları olduğunu anlayacak. Burada devreye ihtiyar karakteri giriyor. Dinçer'in arkasındaki bu gizli güç, dengeleri değiştirecek asıl isim.
Tahminlerime göre sezon finaline doğru Dinçer, yasaklı madde ticareti suçlamasıyla Nisan'ın da yardımıyla yakalanacak. Ancak ihtiyarın müdahalesiyle olaylar bambaşka bir boyuta taşınacak.
İkinci sezon tanıtımında gördüğümüz Eşref'in hapishane sahneleri ve Nisan'ın ziyareti aslında büyük sırrın açığa çıkacağı ana işaret ediyor. Dinçer köşeye sıkıştığında Nisan'a gerçek kimliğiyle, yani rüya gerçeğiyle ilgili her şeyi anlatabilir. Bu şok edici gerçekle sarsılan Nisan, cezaevine giren Eşref'le yüzleştiğinde dizinin en duygusal ve en kırılma noktası olan sahneyi izleyeceğiz. Olaylar giderek karışıyor ve heyecan dozu hiç düşmeyecek. Sizler de bu teorilere katılıyorsanız ve yeni detayları kaçırmak istemiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.